Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta ıslak biyom modunu oynuyoruz. Bakıyoruz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sesim az gelebilir. Evet. Bugünkü modda Island Biomes modu. Evet. Burada gördüğünüz gibi şey var. Biyom var. Gördüğünüz gibi hem zaten adı da oyun. Ve ben buna bakmıştım. Ama şunlar var. Şurada var. Güzel gözüküyor. Bir de şunlar var. Şunlar çok güzel. Bence siz bunu yükleyin. Ağaçlar da var. Bu video da 5 dakika sürecek çünkü çok alamıyor. Evet, gördüğünüz gibi burada eskiden adam yaşıyor ve bunları koymuş. Düşmesinler diye. Ne şunlar var. Bu ayakkabı ne? Şey, bir güzel özellikleri var. Nasıl aldığınızı göstereceğim. İlk önce bir kit yazıyorsunuz. Kit değil aslında, kitap. Buradan Gir top 3'ü alıyorsunuz. Sonra da şuradan da ISDGN 2 alıyorsunuz. Sonra bunu siliyorsunuz. Ve sonra buradan bununla ayakkabıyı alıyorsunuz. Sonra buradan da bunu alıyorsunuz. O zaten bende var. Bunu yapıp bununla bunu yapıyoruz. Bunu şuraya koyacaksınız. Bununla bunu da bunu yapıyoruz. Ve bunlar da denizde çok güzel bir işe yarıyor. Ayakkabı bak denizde yürümenize yarıyor. Ama durarsanız altınız kırır. Düşebilirsiniz. Ha! Ha! Evet. Bu ise de en sevdiğim. Şu ayakkabıyı çıkart ya, suya giremiyorum. Hadi çıkartmaya. Altımı kırsam daha iyi. Evet, gördüğünüz gibi yunuslar falan var. Bu ise bizi yukarıya fırlatıyor. Bu çok güzel. Bak böyle balıkları falan vurabilirsiniz. Görüyor musunuz? Elin. Elin. Bakın bununla da tek atabiliyorsunuz.
<laughs> Ama acaba insanoğlu. Ama iyi bakın şimdi. Buz bir kırılsın. Buz kırıl. Altın buz oldu ve buza düştüm. Ama hasar yedim. Da böyleydi. Ne ara 3 dakika oldu. Yok. Neyse, çiğ morina yiyebilirsiniz. Çiğ somon balığı yiyebilirsiniz. Rüya da böyle burada bir sürü yaratıklar oluyor. İnekler var. Bu çok güzel bir hayatta kalma modu. Bunun linkini vereyim mi vermeyeyim mi yorumlara yazın, like atın. Yorumlarınıza kalp atacağım. Neyse. Şuradan eşek var. Eşeğin üzerine çıkalım. Evet, bugün size Minecraft'ın hilelerini öğrettim. Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ın hilelerini öğrettim. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atanlar seviyoruz. Çopurlar ailesine katılmayı unutmayın. Eşek. Video like atsınlar mı? Evet, like atsınlar diyor. Ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Evet, bye bye. Eşek. De bakayım. Bye bye. Evet, bye bye dedi. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Videoya like atmayı unutmayın.